Ne seveni vardır ne de arkadaş. Arayıp soranı yoktur garibin. Süzülür gözünden iki damla yaş. Gözyaşını silen yoktur garibin. Ümidini arar şişelerinde. Sabahlar o soğuk köşelerinde, iliğine kadar üşüdüğünde, ısınacak koru yoktur garibin. Donuk bakışların kalmamış feri, eriyip bitmiş bir kemik bir deri, karanlık gecede yanmaz feneri, yakacak gazı yoktur garibin. Girer kabuğuna, dardır dünyası, birazcık mutluluk onun hülyası. Siyah beyaz görülür gece rüyası, rüyasında bir renk yoktur garibin. Ne eğlence bilir ne de bayramı, kimse tanımaz ki yoktur hayranı. Susayıp içecek bir tas ayranı, bir dilim ekmeği yoktur garibin. Çırpındıkça hep ters gider işleri. Kabusa dönüşür güzel düşleri. Yüzünde donar kalır gülüşleri. Neşeyle gülmesi suçtur garibin. Ne üstünde vardır ne de başında. Çökmüş omuzları bu genç yaşında. Suyunu sıkacak eli taşında. Çalışacak işi yoktur garibin. Deliktir hem cebi hem de cepkeni. Binmeden kaçırmış en son treni. Ne gideceği yer ne de geleni. Sığınacak hanı yoktur garibin. Yoktur onun güzü, yazı baharı. Ayazla tipiyle geçer zamanı. Kara kıştır ömrü, yağar karları. Örtünecek çulu yoktur garibin. Çeker hayatında bitmez çileler. Avuntusu acı, dostu da keder. Olmaz hiç sabahı karanlık her yer. Doğacak güneşi yoktur garibin.
Gönlünün bağında ötmez bülbülü. Kervan geçmez dağdan, yalnızdır günü. Sevgi bağlarında kokmaz bir gülü, mezarında çiçek açmaz garibin. Alır gider başını ıssız yerlerde, bir orada bir burada gurbet ellerde. Kurtlarla kuşlarla gönül eyler de, yolunda yoldaşı yoktur garibin. Kurtlarla kuşlarla gönül eyler de, yolunda yoldaşı yoktur garibin. Yoldaşı yoktur garibin. Yoktur garibin. Yoktur garibin. Ne seveni var.